Evet, Allah hayırlı etsin. Evet, hayırlı olsun. Hocam her yerde uygulanıyor.
Evet, evet.
O iyotun yani sanki sıvı, yani içme yöntemi herhalde bir kısaca bir
Sıvı var, kapsül var, evet, ağız. Ameliyattan sonra bu boğaz o kadar karışık bir yer ki sinir var, damar var.
ama herkes duymuş olsun.
Hocam burası iyot tedavi odaları için en büyük. Çevreye zararları olmasın diye özel odalar, her tarafı kurşunla kaplı, tavan, taban, kapılar kurşunla kaplı. Artı
Bugün de çok önemli bir merkezi biraz önce açtık. İyotlu Tedavi Merkezi. Burada kanser hastaları iyot e, alarak tedavilerini sürdürecek. Tabii kıymetli başhekimim ve bu bölümün sorumlusu Zeki Hocam bizi tıbbi terimlerle de bilgilendirdi ama özetle şunu söylemek mümkün. Çok önemli bir merkez. Ee, Gaziantep'le beraber tüm bölgeye, hatta belki çok uzaktan gelenlere, çünkü Türkiye'de çok fazla da yok, belki de komşu ülkelerimize de e, bu anlamda e, hizmet edecek bir merkez. E, burada gördüğünüz bu alanın her tarafı, duvarlar, kapılar, her taraf kurşunla kaplı olacak derecede iyota ve bu tedaviye uygun dizayn edildi. Yani sadece aslında buraya baktığınızda herkes bir oda görüyor ama bu odaların her biri aslında çok e, teknik, değil mi hocam? Çok özel olarak ha- hazırlanmış odalar.
Evet, özellikle odalar.
E, mesela doktorumuz geldiği zaman hastayla münasebetini bile gördüğünüz şu paravanın arkasından hal hatır sorarak ya da işlemlerini devam ettirerek e, sürdürecek. Ya da Zeki Hocam'ın demin de gösterdim, yakasında gördüğünüz cihaz gibi bu bölgede çalışan herkesin üzerinde o cihazlar olacak ve onların da aldığı radyasyonları ölçecek. Ama e, belli kanser türlerinin, başta e, tiroid olmak üzere belli kanser türlerinin tedavisinde bu merkezler çok önemli. Bize kıymetli hekimlerimiz bunu ifade ettiler ve bu bölgede de ciddi bir ihtiyaçtı. Artık burayla beraber, kamuda yoktu, burayla beraber çok da pahalı bir tedavi bu. Onu özellikle değil mi Ilgın Hocam?
Evet.
Vurgulamak lazım. Çok da pahalı bir tedavi. İşte vatandaşlarımız burayla beraber hem o maliyetten kurtulacak hem de o ihtiyaçlarını gidermiş olacak. Ee, söylediğim gibi şehir hastanemiz sadece Gaziantep'in değil, tüm bu bölgenin, Doğu'nun, Güneydoğu'nun ve komşu ülkelerin sağlık anlamında merkez üssü e, oldu diyebiliriz rahatlıkla. Artık günlük poliklinik sayıları on iki binleri aştı. Yeni yeni alanlarda kazandırılmaya devam ediyor. Bu alanla beraber de inşallah daha güzel hizmet edilecek. Allah kimseye ihtiyaç duyurmasın ama ihtiyaç olduğu zaman da buralarsız bırakmasın diye biz yine duamızı da tekrar etmiş olalım ve hem Gaziantep'imize hem bölgeye hem de tüm ihtiyaç sahiplerine hayırlı olsun.
Burası bölgede aslında e, kamuda en geniş ilk e, büyük e, radyoaktif iyot tedavi ünitesi olma özelliğini taşıyor. Bugün açılışını yaptık. Burada tiroid kanseri, karaciğer kanseri, prostat kanseri gibi e, kanser tipleri tedavi edilecek. Hem radyoaktif iyot veriliyor, e, tera tedavisi ve lutesyum tedavileri uygulanıyor. Beş tane nükleer tıp uzmanımız çalışacak bu ünitede. Tabii ki özellikle bir ünite çünkü bütün odaları kurşunla kaplı, kapısı, duvarları, tavan ve tabanı kurşunla kaplı. Çünkü hastalara verilen ilaçlar radyoaktif madde olduğu için bunların hem yakınlarına hem de başka hastalara zarar vermemesi için tedavi süresince bu odalarda izole ediliyorlar. Dolayısıyla özellikli bir ünite ve özellikli tedaviler. E, kamuda olması nedeniyle de hastalar bu hizmetlerden ücretsiz olarak faydalanabilecekler. E, diğer yandan Gaziantep ilinde üniversitede e, daha küçük bir ünite mevcut idi. Burası ikinci kamudaki ikinci ünite olma özelliğini taşıyor ve yatak sayısı olarak daha büyük bir ünite. E, çevre illere baktığımızda bölgede diğer illerde böyle bir ünite mevcut değil. O nedenle hem çevre illerden hasta almayı bekliyoruz hem de Gaziantep iline hizmet vermeyi bekliyoruz. Muhtemelen çevre ülkelerden de hastalarımız olabilir sağlık turizmi kapsamında.